Abi bu baştaki bitti.
Tamam.
Vatandaşlar bekliyor.
Tohumlarımızı yetiştiriyoruz. Biz bu tohumları büyüklerimizin sandıklarından topladık. Köy köy gezdik. Babaannelerimizin, anneannelerimizin, dedelerimizin sakladığı yerli tohumlar ve bunları temin ettik. Onlar da sağ olsunlar bize güvendiler, verdiler. 2014 yılından bugüne kadar seralarımızda yetiştirdik. 6 çeşit ürünümüz var. Domates, biber, patlıcan, salatalık, acur gibi. Ve bu ürünleri de, fideleri de vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Aydın'ın il genelinde dağıtımlarımız başlamıştır. Bugün kent meydanında 200 bin adet dağıtacağız. Çok ciddi bir şekilde üretimimiz var. Emeği geçen tüm arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Benim ricam sizlerin aracılığıyla bu domates, biber tohumlarını lütfen atmasınlar, saklasınlar, tekrar yetiştirsinler. Bu domatesler özellikle anımsarsınız. Belki sen hatırlamıyorsundur ama maalesef üzülerek söylüyorum. Çocukluğumuzda sabah kahvaltılarında kestiğimiz gibi salatalıklar, domatesler mis gibi kokardı. Artık şimdi öyle değil maalesef. Ama bizim ürettiğimiz bu ata tohumlarımız işte o çocukluğumuzda ki domatesler. Ve bakın burada salatalık fideleri de var. Bugün çarşıdan salatalık aldığınızda hepsi aynı boyda. Hatta buzdolabında büyüdüklerini bile görüyoruz. Ama bu ata tohumlarında olan domatesler hepsi aynı boyda olmuyor. Şekilleri farklı oluyor. Çocuklarımıza bu tohumlardan elde ettiğimiz ürünleri tüketmelerini istediğimiz için biz dağıtıyoruz. Önümüzdeki günlerde de her gün olacak, özellikle köylerde, beldelerde yoğun bir dağıtım olacak. Şehir merkezinde de vatandaşlarımız saksılara, balkonlarında yetiştiriyor. Bahçesi olan bahçede, ama özellikle köylerde, beldelerde daha fazla dağıtıyoruz ki bu ürünleri herkes elde etsin. Az önce de ifade ettiğim gibi tohumlarını saklayıp bunları amacımız kaybetmemek. Yöresel tohumlarımızı, ata tohumlarımızı kaybetmemek, gelecek nesillere aktarmak. Biz de bu işi bunun için yapıyoruz.
Ben siz değerli basın mensuplarına ayrıca teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Yerli ve milli olmak işte budur bence. Sözde değil, özde ve göstererek icraatlarınızda olması gerekiyor. Baharın da geldiği şimdiden belli, bakın her yer yeşilliklerle dolu.
İlgi de bir